Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Bana söz verdi. Yalan söylüyorsun. Öldürürüm o Savaş'ı. Yalan söyleme bana.
Bırak, bırak, bırak. Git, git bir şey yap. Öldür o kızı, git bir şey yap. Yoksa söylerim. Herkese söylerim, seni hapse attırırım. O kızı Savaş'tan uzak tutacaksın, anladın mı? Yoksa sevgilini öldürürüm. Öldürüyordum onu. Katil oluyordum ben. Öldürüyordum onu.
Ne öldürmesi? Ne yaptın sen?
Şimdi bir şey yapmadım. Ama bir daha görürsem dayanamam.
Ne yaptın sen diyorum Derin.
Git bir şey yap. Yoksa ikimiz de hapse gireriz. Ben o kızı öldürmekten sen sevinecek.
Oğlum, oğlum. Ne oluyor oğlum? Ne olur bana söyle, ne oldu oğlum?
Neredeler?
Oğlum gitme.
Lan!
Yalvarırım gitme oğlum.
Derin! Derin!
Oğlum.
Neredeler söyle bana! Neredeler?
Olma.
Anne rahat bırak beni! Yeter! Anne yeter! Rahat bırak beni! Yeter! Rahat bırak! Hadi siz de girin evinize. Yeter! Yeter, hepiniz evinize girin! Rahat bırakın beni!
Oğlum!
Girin evinize! Yeter! Ne oldu bu eve?
Ne olmuş eve?
Yanmış.
Ne?
Nerede Meryem? Ha, o kadının yanında mı kalıyor, Savaş'la mı beraber?
Hayır.
O Savaş'ı elime bir geçireyim. Öldüreceğim o iti. Nerede Meryem?
Savaşta değil. Fırında. Eski fırında.
Ne? O heriften aldı mı o fırını? Ha? Kabul mü etti yani?
Eğer Savaş'a dokunursan
Devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.